Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizin konusu işletmenin iç ve dış çevresi, iş, işletmenin iç ve dış çevresiyle olan ilişkilerini irdeleyeceğiz. Ders notumuzun beşinci ünitesindeyiz. Her ünitede, ünitede, üniteyle ilgili ders notlarını paylaştım zaten. Bu ders notlarına bağlı olarak sizler de çalışmalarınızı isterseniz videolar üzerinden, isterseniz ders, not, ders notları üzerinden çalışabilirsiniz. Ödev vereceğim, e, ara sınavlar için ödev vereceğim. Ödevlerde de henüz planlamadım. E, yirmi altı Nisan son tarih olacak. yirmi altı Nisan'a kadar ödevlerinizi e, yazılı bir şekilde yazacaksınız ve göndereceksiniz. Şimdi bu bölümde işletmenin e, dış çevresi ve iç çevresi, yakın çevresi olarak e, bir takım faaliyetlerin neler olduğunu öğreneceğiz. İşletmenin dış çevresi içinde neler varmış, şunları göreceğiz. İşletmenin dış çevresi içinde birçok çevre var. Ekonomik çevre var, işte politik çevre var, demografik çevre var, teknolojik yapı var, bu sosyal ve kültürel yapı var. Şimdi bunlar nelermiş? Bunlara bakacağız. İşletme alt ve üst sistemlerine baktığınızda İşte işletme bir mikro yapı gösterir. İşletmelerin olduğu sistemde e, makro yapı gösterir. Örneğin bir süt işletmesi, sütün işte e, alınıp onun peynir, tereyağı ya da işte diğer mamuller haline getirilmesini yapan bir işletme düşünün. Şimdi bu işletme e, mikrodur. O işletmenin içinde bulunduğu bir sektör vardır. Sektörün incelenmesi makro incelemeye girer. Biz sektörden ziyade o bir tane işletmenin yapısı üzerinde duracağız. Şimdi e, gerçekten de sizin bölümünüz için son derece önemli olan noktalardan bir tanesi bu işletme yönetimi dersi. Çünkü işletme yönetimiyle işletmenin nasıl işlemesi gerektiğini, çünkü işletme dediğiniz içinde işletmenin içinde bir sürü kavram var. İşte siz sadece üretimde mi üretimle ilgilenebilirsiniz ki mesleğiniz icabı üretimle ilgilenme durumundasınız ama üretim dediğiniz olay e, neye bağlıdır? Talebe bağlıdır. Peki talep neye bağlıdır? Sosyal bir çevreye bağlıdır. Demografik yapıya bağlıdır. Sizin diğer işletmelerle olan ilginize bağlıdır. İşletmenin içinde bulunduğu sektörün örgütlenme yapısına bağlıdır. Bakın Çok sayıda e, ne var? İşletmenin bağlı olduğu ya da işletmenin ilgilendiği alanlar vardır. İşte sadece bir tek noktada kalırsanız üretim noktasında kalırsınız. Tamam, gıda mühendisisiniz. Üretimin en iyi şekilde nasıl yapılması gerektiğini öğrenirsiniz, planlarsınız, programlarsınız, üretirsiniz. Ancak günümüzde biliyorsunuz üretimin çok güzel olması da bir şey ifade etmiyor. Üretim, e, üretimi öyle bir planlama yapmalısınız ki, üretimi öyle bir dizayn etmelisiniz ki, ürettiğiniz ürün hem nitelikli olmalı, hem e, diğerlerine göre göreceli olarak yüksek fiyat bulmalı, hem de bulunduğunuz işletmeye kar getirmeli. Yani bulunduğunuz maliyetlerin üzerinde bir fiyatla satılmalı. Peki bu nasıl olacak? İşte bu e, işletmeyi doğru yönetirseniz oluyor. Eğer doğru yönetemezseniz o zaman çok kaliteli ürünler yapıyorsunuz ama lokal kalıyorsunuz. Örnek veriyorum, e, en iyi Konya'da etli ekmeği nereden yersiniz? E, Köse Kasap'tan yersiniz. Köse Kasap'ta e, harika bir etli ekmek vardır ama e, sadece orada kalmıştır. Orada lokal olarak kalmıştır. Ama bugün e, daha markalaşmış, daha bilinen yer neresidir? İşte e, Havzan etli ekmektir. Bakın ikisi de etli ekmek üretir. Havzan etli ekmek ne yapar? Havzan etli ekmek işin şovundadır. Ama gerçek etli ekmek tadını biz e, Köse Kasap'ın etli ekmeğinde buluruz. Gerçek tat oradadır. Ama o gerçek tat e, ne yapamamıştır? İşte e, tanınır, bilinir yapıya ulaşamamıştır. Bakın o ikisi de etli ekmek üretiyor ama birisi etli ekmeği şova dönüştürmüştür. Etli ekmeğin çok e, gerçek geleneksel tadın dışına taşımıştır. E, ama öbürü gerçek tattadır. Ama onu gerçek tatta olan çok az kişi bilmektedir. İşletmenin dış çevresi içinde makro faktörler vardır. Bunlara işletmenin politik ve hukuki çevresi diyoruz. Ekonomik çevresi diyoruz. Demografik, demografik çevresi diyoruz. Sosyal ve kültürel çevre, teknolojik çevre, rekabet, evet içinde bulunduğu sektördeki rekabet durumu ve uluslararası çevre olmak üzere işletmenin genel dış çevresini ne yapıyoruz? Ee, kategorize ediyoruz.
Öncelikle politik ve hukuki çevreye baktığımızda işletmeler bildiğiniz gibi belirli yasal prosedürlere göre ne yapılır? Kurulur. Belirli yasal prosedürlere göre işlemlerini yürütür. Resmi olarak işlemlerini yürütür. Bu nedenle yasalar, yönetmelikler, bunun yasalara uyulması, efendim işte e, vergilendirme, ticaret hukuku vardır. İşte e, işletmenin eğer kiracı bir işletme ise kira hukuku vardır. E, işletmenin üretimden üretim izinleri vardır. Var onu var. Bir yığın neye tabidir? E, yönetmeliğe, kanuna e, ve bununla ilgili yasalarla e, legal işler yapıldığı için legal bir e, bağı vardır. Hukuki bağı vardır. Onun için bu işletmenin ne olması gerekiyor? Buna uygun, hukuk kurallarına uygun e, bir yapıda faaliyet göstermesi gerekiyor. Bunun için her ülkede iş, yaptığı iş farklıdır. Örneğin çok gurur verici bir olay. Bildiğiniz gibi bu salgın döneminde ne var? Bir firmamız, Getir firması ne yapmıştır? Türkiye'de e, örgütlenmesini yaptıktan sonra e, artık İngiltere'ye de e, gitmiştir. İngiltere'de de e, Getir adıyla İngiltere'de faaliyet yürütmektedir. Benzer durumu yakında Fransa'da, Belçika'da, Hollanda'da ve Almanya'da da yapacağını ifade etmiştir. Şimdi aynı firma Türkiye'deki yasal hukuku, yasal çevreyle İngiltere'deki yasal çevre, Fransa'daki yasal çevre, Belçika'daki yasalar farklı farklıdır. Ama firma ne yapmaktadır? İşte bütün bu yasal çerçevelere orada faaliyet gösterdiğinde oraya uymaktadır. Burada faaliyet gösterdiğinde buraya ne yapmaktadır? Uymaktadır. Bunun için işletmelerin özellikle e, bu hukuki, hukuki yapı işletmeler üzerinde bir baskı oluşturmaktadır. Ayrı, aynı zamanda işte işletmelerin e, ticaretine, ki ham maddesi vardır, yardımcı maddesi vardır, enerjisi vardır, dağıtımı vardır, elemanların çalıştırılması vardır, sosyal hakları vardır. Var da var. Bir yığın ne var? Prosedür vardır. Bu prosedürler e, farklılık arz ettiği için işletmelerin e, şey ülkeler bağlamında değişmesinde de bunlar ne yapabilmektedir? Değişebilmektedir. Politik ve hukuki çevre faktörleri işletmelerin iş yaşamını önemli ölçüde etkiler. Zira bütün ekonomik faaliyetler yasaların, yönetmeliklerin, kural ve prosedürlerin oluşturduğu bir çerçeve içinde yürütülür. Vergiler var, vergi yasaları var, tüketiciyi koruma yasaları var, çevre koruma yasaları gibi yasalar var arkadaşlar. Bunlar işletmeleri gerçekten zorlamaktadır. Atıkların bertaraf edilmesi var. İşletme mesela atık üretiyor. Atıkları nasıl bertaraf edeceksiniz? Bunların hepsi e, sıkıntı verici kavramlardır. Evet, ikinci bir yapıda işletmenin içinde bulunduğu bir ekonomik çevre vardır. Ekonomik çevre veya ekonomik ortam, işletmenin faaliyette bulunduğu yapıyı, faaliyette bulunduğu sektörü, işte bu sektörün içindeki e, diğer işletmeleri, onlar nasıl faaliyet gösterir, hepsini ne yapmaktadır? İlgilendirmektedir. Şöyle düşünebilirsiniz, sınıfınızda işte bu dersi alan otuz yedi kişi var. otuz yedi kişinin içinden bir kişi siz tek başınıza bir işletme olarak kendinizi düşünebilirsiniz. Ee, ama sizle birlikte otuz yedi tane daha ne var? İşletme var. Siz o işletmelerden e, farklı e, bulun, bulunamazsınız. Siz de o işletmelerle ne yapmak durumundasınız? Eşdeğer bir e, yapı göstermek durumundasınız. Benim e, ödevlerde dersin başında söylediğim gibi ödevlerde e, hepinize işte diyorum ki elle yazacaksınız. Yani e, ödevlerinizi elle yazacaksınız ve postayla göndereceksiniz diyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam biz elle yazmasak benim el yazım kötü. Efendim bilgisayarda yazsam olur mu? Hayır diyorum. Kopyala yapıştır yap, yapacağınız için hayır diyorum. Yani bugün bizler de kopyala yapıştır yapıyoruz ama kopyala yapıştırda ne var? Ee, yani en azından okunması gerekiyor. Bizim sıkıntılarımızdan bir tanesi bu arkadaşlar. Biz e, okumayı pek sevmiyoruz. Hiç bakmadan işte Google'da ilk çıkan e, sekmeye tıklıyoruz. Google'daki ilk çıkan sekmeden aldığımız bilgileri gerçek bilgilermiş gibi sunuyoruz. Doğru değil arkadaşlar. Google e, tam anlamıyla bir çöplük. Çöplüğün içinde iğneyle ne arıyorsunuz? E, bilgi arıyorsunuz. Doğru bilgiyi nereden bulacaksınız? Doğru bilgiyi kitaplardan bulabilirsiniz. Çünkü kitaplar e, İnternet ortamı gibi ya da sanal ortamı gibi böyle değişken, bugün var yarın yok gibi bir kavram içermez. Kitaplardaki yapılanlar kalıcıdır. Onun içindeki yazanlar böyle yazdığında artık bunu değiştirme şansınız yoktur. Ama e, sanal ortamda ne var? Bir yerde bir yanlışlık var. Hemen onu ne yapıyorsunuz? Değiştiriyorsunuz. Kitaplarda böyle bir şey yok. Bu nedenle kitaplar sanal ortamda üretilen bilgilere göre e, daha gerçek, daha doğru bilgiler vermektedir. Bunu da ilave bilgi olarak vereyim. Şimdi ekonomik olaylar e, karmaşık olaylar içerir arkadaşlar. Ekonomide düzenin bir e, düzenli bir şekilde ekonomik işletmenin ekonomik faaliyeti yürürken e, işletme son derece değişken ve dinamik bir yapı izler. Ama ekonomik olaylar öyle değildir. Ekonomik olaylar e, daha statik, daha durağan bir yapıdadır. Bakın işletme kendi içinde çok e, değişken, hareketliyken e, sektörel bazda düşündüğümüz için ekonomi o kadar değişken, o kadar hızlı değildir. Ekonomide işler yavaş yürür. Ama şirketlerde işler nedir? Son derece hızlı yürür. İşte bu nedenle işletmenin ekonomik çevresi, çevreye uyum sağlaması, ekonomik yapıya ayak uydurması gerekir. Bir diğeri demografik çevredir. Bakın demografik çevre son derece önemli. Neden? Çünkü hitap ettiğiniz kesim, varsayalım ki bir sektördesiniz. O ürettiğiniz ürün kime hitap edecek? Orada kaç kişi var? Bunları ne yapmak durumundasınız? Bilmek durumundasınız. Size örnek veriyorum. Şeker, şekerli endüstrilerde, şeker sanayinde faaliyet gösteriyorsunuz. Gösterdiğiniz faaliyetlerde işte ürettiğiniz ürün varsayalım ki altı on yaş arası çocuklara hitap ediyor. altı on yaş arası çocuklar nerede? Bakın altı on yaş arası. Efendim ilkokullarda. O zaman ilkokullardaki çocuklara ne yapmak durumundasınız? Hitap etmek durumundasınız. Peki o yaştaki çocukların, hitap ettiğiniz çocukların ekonomik bağımlılıkları kimledir? Ailelerle, ailelerdir. Öyleyse onların o çocuklar aracıyla ailelere ne yapmak durumundasınız? Hitap etmek durumundasınız. Bakın demografi çok farklı bir kavramdır. Kaç tane çocuk var? Kaç tane aile var? Bu ailelere nasıl hitap edersiniz? Bakın işletme e, bunlarla ilgileniyor.
E, biliyorsunuz geçen yıl e, işte iki bin on dokuzda, evvelki yıl, iki bin on dokuz yılında bir olay olmuştu. İşte bir işletme e, şemsiye şeklinde, işte tüp şeklinde bir e, ne yapıyor? E, çikolata üretiyor. E, çocuklar bu çikolatayı böyle basıyorlar. Ağızlarında e, emi, emerek yutuyorlar. İşte ilkokulda bir çocuk o e, çikolatayı alırken kapağı boğazına kaçıyor ve hayatını kaybediyor. Firmayı üreten firmada bir sorumlu mühendis olarak e, burada bu kapağın boğazına kaçması ne kadar rahatsız edici ve firmayı batırıcı bir faaliyet değerli arkadaşlar. Yani burada çok basit bir olay. Ha kime hitap ettiğiniz kesim? Hitap ettiğiniz kesim altı on yaş çocuklarına. Peki altı on yaş çocukları işte bunu bilmiyorlar. Eğer siz kapağı fırlayan bir yapıda yaparsanız o kapak fırlar, çocuğu öldürebiliyor. Bakın çok basit, çok böyle hiç önemsiz gibi olan bir kavram e, firmayı batma e, durumuna getirebiliyor. E, bir diğer işletmenin çevresi sosyal ve kültürel çevre. Burası işte en e, dananın kuyruğunun koptuğu nokta diyebiliriz. Sosyal ve kültürel çevre her ülkede, her bölgede, her şehirde, hatta köyde, mahallede ne yapmaktadır? Farklılık göstermektedir. Siz işletme olarak ürettiğiniz ürünü hangi çevreye, hangi mahalleye, hangi perakendeciye, nereye e, upload edeceksiniz? Yani nereye yükleyeceksiniz? Nereden siz işletmenize e, getiri elde edeceksiniz? Bakın bu ne kadar önemli bir nokta. Demek ki biz sosyal ve kültürel çevre dediğimizde neler var? Yaşam biçimi var. Değer yargıları var. Tutumlar var. Olaylara bakış açıları var. E, davranış biçimleri var. Efendim alışkanlıklar var. İnsanlar kolay kolay alışkanlıklarından vazgeçmezler arkadaşlar. Bunun hepsi sosyokültürel çevreyi oluşturuyor. Bakın yaşam biçimi, efendim tutum. Mesela bekar e, anneler var mıdır? Vardır. Peki bekar anneler nasıl davranış gösterirler? Varsayalım ki sizin e, yaptığınız ürün kime hitap edecek? Bekar annelere hitap edecek. Peki bekar anneler, biraz önceki söylediğimiz demografik yapıda kaç tane var? Bu bekar annelerin yaşamı nasıl? Bekar anneler nasıl tutum izlerler? Bekar anneler nasıl davranırlar? Bekar annelerin nasıl alışkanlıkları vardır? Efendim değer yargıları nasıldır? Ee, Olaylara nasıl bakarlar? Bütün bunlar neyi oluşturuyor? Sosyo-kültürel çevreyi oluşturuyor. Çok basit gibi gelen ama işletmenin belki de e, en önemli e, noktalarını işletmedeki işletme faaliyette bulunan işletmenin e, faaliyetinin sürdürülebilir, sürdürülebilirliği açısından e, son derece önemli bir kavramdır. Sosyo-kültürel çevre içinde sadece müşteri olarak bakmamak gerekiyor. Şimdi işletmenin çevresi içinde neler vardı? Bir, tabii ki çok önemli. Müşteriler vardı. Çünkü işletmeler e, üretim faktörlerini kullanarak ne yaparlar? Müşterilere mal e, sunmak üzere faaliyette bulunurlar. Ama işletme o müşterilere mal sunmadan önce işletmenin o topladığı e, ne vardır? İşte diğer işletmelerden aldığı e, e, tedarikçilerden aldığı ürünler vardır mesela. Tedarikçi bir işletme hepsini üretemez. Varsayalım ki şu kalemin hepsini bir işletmenin işte içini ayrı yerden alıyor. Mürekkebini ayrı yerden alıyor. Bilmem işte yazısını başka yerden alıyor. Hepsini işletme birleştiriyor. Bunu da bir başkasına veriyor. O da dağıtımını yapıyor. Bakın kaç tane e, kişiyle ne var? İlişkisi var. Tedarikçisi var. Dağıtımcısı var. Efendim işletmenin kendi iç faktörlerini saymıyorum. Sadece dış faktörler bakımından. Bir de bunun e, müşterileri var ve müşterilerden yansıyan e, feedbackler var. Yani geri bildirimler var. Şimdi müşteriler bunu ne yapıyor? Feedback olarak e, işletmeye e, bildiriyor. Bunlar da var. Öyleyse işletmenin sosyokültürel çevresinde e, dikkatli hareket etmesi, sosyokültürel çevresini iyi algılaması gerekiyor. Bir diğeri, hemen bitireceğim, e, teknolojik çevre vardır. Teknolojik çevre, e, şuradan baktım otuz kırk yıl önce internet yoktu. bin dokuz yüz doksan dört yılında doğdu değerli arkadaşlar internet. Siz e, internetle doğdunuz ama sizden e, sizle birlikte belki de internet doğdu. yirmi beş yıllık bir mazisi var internetin. Şimdi her, hepinizde var. Hepiniz internetle iş yapıyorsunuz. Bakın bu dersleri bile internetle yapıyoruz. Ama yirmi beş yıl önce internet yoktu. yirmi beş yıl önce insanlar e, internet kullanmıyordu.
Cep telefonu da yoktu. Şimdi her biriniz cep telefonsuz yapamıyorsunuz ama cep telefonu yoktu. Yani insanlar doksan yılında e, bizim evimize sabit telefon bağlanmış. doksan bir ya da doksan ikide. Bakın sabit telefon bağlanmış. Yani eve bir tane telefon bağlanıyor. Yok, o da biz tabii üst düzey evler olduğumuz için. Çoğu kimse telefon da yoktu. Yani sabit bile olsa e, telefonla haberleşemiyordu insanlar. Size hemen bu konuda bir şey anlatacağım. E, telefonun o dönemlerinde işte evlerde telefon yok. Telefon yeni geliyor. Yeni yaygınlaşırken e, böyle hani telefonda işletme diye bir kavram vardı. Yani işte telefon sahiplerini işletme gibi. E, bunu fıkra gibi düşünebilirsiniz ama gerçektir bu. Efendim telefon idaresinden arıyorum diye birisini arıyorlar. Telefon idaresinden arıyoruz. Efendim telefonunuzun bakımını yapacağız. E, lütfen telefonunuzun işte e, bir kabın içine koyunuz, leğen falan koyunuz. Çünkü telefonda yağ göndereceğiz, yağ basacağız. Etraf kirlenmesin. Bunun için arıyoruz. İnsanlar ne yapıyor? E, telefonunu o zamanki belki telefonlar biliyorsunuzdur böyle ahizeli telefonlar. E, leğenin içine koyuyor. İşte idare yağ gönderecekmiş. Etraf kirlenmesin diye e, leğenin içine koyuyor. Oldu mu? Kesinlikle oldu. Bunun gibi onlarca hikaye ne zaman üretiliyor? İşte bu sabit telefonlarla üretiyor. Şimdi tabii gülüyorsunuz siz bunlara ama bunlar bir gerçek değerli arkadaşlar. Nihayetinde son olarak işletmenin ilgilendiği uluslararası çevre var. Artık hiç kimse bir diğerinden bağımsız değil. İşte bir virüs dünyanın her tarafını ne yaptı? Etkiledi. Demek ki hiçbirimiz e, bağımsız değiliz. Hepimiz birbirimize neyiz? Bağlıyız. Ülkeler de birbirine e, bağlı olmaktadır. Devam edeceğiz.